Üçüncü sorudayız. Su ve benzeri sıvıları koymaya yarayan emzikli kulplu kaplara ibrik denir. İbrikler düz tabanlı, dipten başlayarak genişleyen yuvarlak gövdeli, dar ve uzun boyunlu kaplardır. Aşağıda 3 farklı ibrik verilmiştir. K ve M ibrikleri 2 litrelik, L ibriği ise 3 litrelikmiş. İbrikler aynı hızla su akıtan muslukların altına yerleştiriliyor ve musluklar aynı anda açılıyorlar. İbriklerin herhangi birinden su akmaya başladığı anda ise musluklar kapatılıyor. Buna göre son durumda ibriklerde bulunan suların kap tabanına yaptıkları basınçlar arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi sıvılarda basınç neydi? Derinlik ve yoğunlukla ilişkiliydi. Şimdi burada yoğunluk hepsinde aynı suyu kullanacağım için önemsizdir. O zaman ben bu soruda neye bakmalıyım? Sıvıların derinliğine bakmalıyım. Şimdi musluklarla bu ibrikleri doldurmaya başlıyorum. İlk hangisinden su akmaya başlarsa o zaman bütün muslukları aynı anda kapatıyorum. Şimdi ibriklerde çok önemli bir nokta var. İbriklerde emzik dediğimiz şu kısımlar suyun çıkış yaptığı kısımlardır. İbrikler bununla aynı hizaya gelene kadar dolar. Ondan sonrası artık emzikten taşar. Şimdi baktığım zaman hizasına bu burada, bu burada, bu ise burada. Demek ki sular dolmaya başladı, başladı, başladı. Hepsinde doluyor aynı anda. İlk kimden taşacak gençler? Buradan taşacak. Yani ilk olarak M taşar ve M'de bu kadar su dolar. Şimdi ben M'nin tamamı 2 litre demişler. 2 tamamı şuraya kadar. O zaman ben 2 şu mesafeye x dersem 2 eksi x kadar su doldurmuş olurum. Yani derinliğim benim burada kalır. Doğru mu? Aynı miktar, yani 2 eksi x kadar suyu hepsine koymuş olacağım. Aynı anda kapattığım için musluğu. Bunun tamamı 2 litreydi. 2 eksi şurası x yani yine 2 eksi x kadar. Yani bu da buraya kadar dolar. Aynı hizada olurlar. Bu ise tamamı 3. X çıkarırsam 3 eksi x. Dolayısıyla daha az miktarda su dolar. Yani kap geniş olduğu için zaten mantıken düşündüğünde ancak burası 2 litre falan yapar. 2 eksi x falan dersen bunun sıvı seviyesi burada bir yerde kalır. Yani bizim için önemli olan burada sıvının seviyesi olduğu için K ile M aynı seviyede, L ise bunlardan azdır. O yüzden basınç sıralamamız K eşittir M, onlar da büyüktür L'den olur. Cevabımız B seçeneğidir.
Basıncın etkilerini hayatımızın pek çok alanında görebiliriz. Bunun bir örneği kullandığımız sandalye türlerinde inceleyebiliriz. Aşağıda iki sandalye verilmiştir. Bu sandalyelerden mindersiz olanın üzerinde oturmak bir süre sonra rahatsızlık verebilir. Halbuki üzerinde minder bulunan sandalyede uzun süre oturmak pek de rahatsız edici değildir. Bu nedenle tahta sandalyeler üzerine minder bulundurarak kullanılması tercih edilir. Buna göre yukarıdaki anlatılan ve oturduğumuz yerde daha rahat etmemizi sağlayan durum hangisiyle açıklanabilir? Şimdi iki durumda da sandalyenin üzerine oturan biziz. Şöyle bir cinali çizelim. Yani ağırlık aynı mı uygulanan bu bölgeye? Evet. Ağırlık aynı. Yüzey, oturduğumuz yüzey burada bizim direkt vücudumuzun oturan kısmı. Burada ise daha geniş bir yüzey var. O zaman demek ki yüzey alanı basıncı yüzey alanı ile basıncın değişiminin etkisini görebiliriz buradan. Sıvılar basıncı farklı yöne iletebilir. Çok komik bir şık olmuş. Sıvılar burada hiç yok zaten deneyde. Durumda. Katı maddelerin ağırlığı arttıkça yaptıkları basınç artar. Biz aynı cinali, aynı kişiye oturuyoruz. Aynı kişiyiz biz. Yani o zaman ağırlığımız değişmiyor. Yere temas eden yüzeyi artan katı cisimlerin basıncı azalır. Evet, burada yüzeyimiz sadece vücudumuz. Burada ise minderin tamamı yüzeydir. Buna ulaşabiliriz, açıklayabiliriz buradan. Yer çekimi kuvvetinin büyük olduğu yerlerde, ki burası aynı yer zaten, yer çekimi kuvveti aynı yerde değişmez. Herhangi bir işte çok yükselti farklılığının olduğu yerlere falan gidip denememişiz. Aynı ortamda yer çekimi aynıdır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Yine uzunca bir soru, bir sayfa. Bilgi vermiş. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular ve basınç oluşturur. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü yüzeye uyguladıkları kuvvet ile doğru orantılıdır. Yüzeyin alanı ile ters orantılıdır. Bunları biliyoruz zaten. Görsel 1, görsel 2, görsel 3 ve görsel 4 şeklinde görseller verilmiş. Çiftçi bahçesinin kenarını görsel 1'deki gibi çitle çevirmek istiyor. Birinci görsel. Bunun için toprağa belli aralıklarla kalın ağaç çubuklar saplaması gerekiyor. Yapması gereken çit görsel 1. Toprağa belli aralıklarla kalın çubuklar saplaması gerekiyor. Görsel 2'deki gibi oluyor o zaman. Demiş ki buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Bakalım, çiftçi birinci aşamada görsel 2'de gösterilen çubukları toprağın üzerine koyup çubukları aşağıya doğru eliyle bastırarak çubukları toprağa saplamaya çalışıyor ancak oldukça zorlanıyor.
Yani görsel 2'de kullandığı çubukların yüzeylerine baktığım zaman yüzey alanları bayağı bir geniş. Yüzey alanı artarsa basınç azalıyordu basınç. Ve üstelik bir de eliyle iterek saplamaya çalışıyor. Burada hem uyguladığı kuvvet az hem yüzey geniş. Dolayısıyla basınç burada bayağı bir az olduğu için çok zorlanacak. Çiftçi ikinci aşamada ağaç çubuklarının uç kısımlarını görsel 3'teki gibi sivri hale getiriyor. Ağaç çubukları aşağı doğru yine eliyle bastırarak çubukları toprağa saplamaya çalışıyor. Çubukları toprağa bu şekilde daha kolay sapladığını fark ediyor. Ancak çubukların toprağa saplanma miktarı bu şekilde de yeterli olmuyor. Burada ne yaptı? Burada yine eliyle sapladı. Yani kuvvet yine görsel 2'deki uyguladığındaki gibi az. Yüzey ise dar, yani küçük. Yüzey küçük, basınç burada biraz artmış, doğru. Biraz daha kolay saplamış ama yeterli uzaklığa kadar saplayamamış toprağın içine. Yeterli olmamış. Çiftçi 3. aşamada ise görsel 3'teki ağaç çubukları, yani şu ince çubukları almış. 3. aşamada. Eliyle toprağa saplamış. Daha sonra görsel 4'teki gibi bir balyoz kullanarak ağaç çubuklarının üst kısmına sertçe vurmuş. Bu şekilde toprağa istediği miktarda saplayabilmiş. Burada ne yaptık peki? Kuvvet çok fazla. Yüzey şuradakini uyguladığı için küçük. Zaten bizim basınçtaki, katı basıncındaki amacımız ne? Kuvveti olabildiğince fazla uygulamak, yüzeyi olabildiğince küçük yapmak ki basıncı artırmak. Dolayısıyla 3. aşamada bayağı iyi yüksek bir basınç elde etti ve çok kolay yaptı işlemini. Buna göre ikinci aşamada yüzey azaltılarak basınç artırılmıştır. İkinci aşamada ne yapmıştı? Yüzey azaltılmıştı. Ne yapmıştı ikinci aşamada? Görsel 3'ü kullanmıştı. Yani yüzeyi azaltmıştı. Yüzey azaltarak basıncı artırmış. Bu doğru bir öncül. Üçüncü aşamada yüzeye uygulanan kuvvetin büyüklüğü son aşamada basıncın artması neden olmuştur. Yüzeye uygulanan kuvvetinin büyüklüğü de basıncı artırmıştır. Çünkü burada kuvvet azdı. Aynı yüzeye burada kuvveti balyozla uyguladığı için kuvvet arttırdı, basıncı artması neden oldu. Ağaç çubuğun toprağa kolayca saplanması temas ettiği zemine yaptığı basınçla ilişkilidir. Doğru, basınç ne kadar fazlaysa o kadar kolay saplıyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yine çok güzel bir deneysel bir soruyla karşılaştık. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve basınç oluştururlar. Katı maddelerin basıncının büyüklüğü uyguladıkları kuvvetle doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılı değişir. Özdeş tuğlalar kullanılarak yapılan bir deneyde tuğla sayısı veya temas yüzeyleri değiştirilerek oluşturulan X, Y, Z cisimlerinin yere uyguladıkları kuvvet ve basınçların büyüklükleri grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu cisimlerin yer üzerindeki duruş biçimleri hangisidir demiş. Şimdi bakıyorum. X ve Z'nin kuvveti aynı. Burada kuvvet ne oluyor? Aslında ağırlık oluyor. Yani tuğla sayısı diyebilir miyiz buna? Evet. O zaman X ve Z'nin tuğla sayısı aynı olacak arkadaşlar. 2 tuğla, 2 tuğla, 2 tuğla, 2 tuğla, 2 tuğla, 3 tuğla. Burada uyguladıkları kuvvet X ve Z'nin aynı olamaz. 2 tuğla, 2 tuğla. Burada da sıkıntı yok. Y'nin kuvveti de bunlardan az. Demek ki Y'nin tuğla sayısı daha az olacak. O zaman hepsi eşit, ikişer tuğla olamaz. 2 tuğla, 2 tuğla, 2 tuğla olamaz. 1 tuğla olabilir. Zaten sadece B seçeneği kaldı ama bir de basınçlarına bakalım. Basınçlara baktığımız zaman Z'nin basıncı en fazla olacak diyor. X'inki orta, Y'ninki en az basınç olacak. Şimdi biz baktığımız zaman Z'nin basıncının fazla olmasını istiyorsam Z'nin yüzeyi küçük olacak. Evet, Z'nin yüzeyi küçük, X'in yüzeyi büyük. Peki X ile Y arasında Y'nin basıncının küçük olması nasıl olacak? Yüzeyler aynı. Ağırlığı fazla olduğu için basıncı Y'den daha fazladır. Dolayısıyla basınç sıralamamızı da sağlayan bir seçenektir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Hatırlatma, bu tür sorularda sayı değeri vererek de işlem yapabilirim. Matematiksel işlemlere girer. Hangisini tercih ediyorsunuz onu yapabilirsiniz. Sayı değeri de verebilirsiniz. Evet, çok güzel farklı tarzda bir soru ile karşı karşıya. Evet, üçüncü sorudan devam edelim. Geçirimsiz iki tabaka arasında bulunan yeraltı sularının açılan sondaj kuyuları ile yeryüzüne çıkması sonucu artezyen kaynağı oluşur. Bu kaynaklarda su kendiliğinden yeryüzüne çıkar ve fışkırır. Aşağıda bir bölgenin arazi yapısı gösterilmiştir. 4 farklı ailenin evlerinin bahçesinde şekildeki gibi sondaj kuyular açarak artezyen oluşturmaları düşünülmüş. Buna göre hangi ailelerin bahçelerinde açılan sondaj kuyusundan su kendiliğinden fışkırabilir demiş. Bu o zaman ne sorusu bu? Hemen baktığım sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncı kendiliğinden suyun akmasını istiyorsam ben ekstradan herhangi bir piston veyahut da basınç artıran bir durum kullanmıyorum. O zaman derinliklere bakacağım. Mesela şöyle düşünelim. Şuradan sıvı akmaya başladığında daha aşağıdaki bir seviyeden kendiliğinden fışkırabilir. Yani Şöyle düşünelim. Mesela Erciyes Dağı'ndan bir kaynak suyu çıkıyor. O yükseklikten daha aşağıda bir noktaya su kendiliğinden akabilir. Buna göre bakalım. Çiçek ailesi için bakalım. Çiçek ailesinde suyun çıkış noktası borunun uç kısmı. Buradan daha yukarıda bir su var mı? Çiçek ailesinin borusunun ucundan daha yukarıda bir su yok. Dolayısıyla çiçek ailesinin borusundan, yani artezyen kuyusundan su kendiliğinden çıkamaz. Boncuk ailesine bakalım. Suyun çıkacağı son nokta burası. Buradan daha yukarı bir noktada su var mı? Bakalım. Bu tarafta da var. Gördüğümüz gibi bu tarafta da var. Demek ki buradaki yükseklik daha fazla olduğu için şuradaki basınç etkisi boncuk ailesinin artezyen kuyusundan suyun kendiliğinden fışkırmasını sağlar. Çınar ailesi şu noktadan fışkırıyor su. Demek ki bu noktadan daha yukarı bir yerde su var mı? Evet var. Gördüğünüz gibi Çınar ailesi de olur. Toprak ailesine geldik. Suyun çıkış noktası burası. Buradan daha yukarıda su olmalı. Bakalım var mı? Yok. Aynı hizadan bakıyorum. Yok. Toprak ailesinden de su kendiliğinden çıkamaz. Boncuk ve Çınar ailesinden çıkar. Cevabımız C seçeneği olur. Uzunca bir soruyla karşılaştık. Okuyorum soruyu. Bir çiftçi su kesintilerine karşı önlem almak için depo inşa etmeye karar verir. Betondan yapılan bir deponun maliyetli olacağını düşünür ve pratik bir depo yapmayı tercih eder. Bunun için 5 tane uzun tahta, geniş bir naylon ve özdeş plastik halkalar kullanır. Çiftçi depoyu inşa etmek için aşağıdaki basamakları uygular. Birinci aşamaya bakalım. Her yere bir kenarı 2 metre olan düzgün bir beşgen çizer. Yere her bir kenarı 2 metre olan düzgün bir beşgen çiziyor. İkinci aşamada beşgenin her bir kenarına özdeş tahta çubuklardan birer tane dik olacak şekilde yerleştiriyor. Üçüncü aşamada tahta çubukları dışarıdan saracak alttan yukarı doğru 4 adet özdeş plastik halka geçiriyor. Son aşamada ise oluşturulan alanın içine sağlam ve yeterince geniş bir naylon torba geçiriyor. Ve dördüncü aşamayı da tamamlıyor. Çiftçi dördüncü aşamadan sonra depoya su doldurmaya başlıyor. Depo dolar. Ancak bir gün sonra özdeş halkalardan biri daha sonra da diğeri kopar ve depo dağılır. Buna göre çiftçinin karşılaştığı durumla ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi etrafa sardığı halkalardan önce birkaç gün geçtikten sonra önce biri sonra da diğerleri kopar ve depo dağılır. Çünkü depoyu tutan zaten bu halkalardı.
Bu halkaları patlatan bir kuvvet olması lazım. Bu kuvvet ne? Evet, buradaki bu kuvvetin adı sıvı basıncı. Sıvıyla suyla doldurduğumuzda bu depoyu, depoda büyük bir sıvı basıncı meydana gelecek ve bu sıvı basıncı halkaları dışarı doğru patlatacak. Bu şekilde. Önce biri, sonra peki önce hangisinden <clears throat> kopmaya başlar sizce? Tabii ki basıncın en fazla olduğu yer, yani derinliğin en fazla olduğu yerden. O zaman en alttaki halkadan başlayarak kopmaya başlar. Bakalım hangisi söylenemez demiş. Doldurulan deponun tabanında ve yan yüzeylerinde sıvı basıncı oluşur. Evet. Sıvılar basıncı her yöne iletir. Kabın her yerinde sıvı basıncı vardır. Depodaki su plastik halkaların gerilmesine neden olur. Evet. Basınçtan dolayı o halkalar gerilir. Gerildikten sonra bir süre sonra dayanamaz bu gerginliğe ve patlar. Kopar. Büyük olasılıkla ilk olarak en üstteki halka kopmuştur. İlk olarak alttaki halkalar kopacaktır. Dolayısıyla en üstteki halka kopmuştur demiş. Bu seçeneğimiz yanlış olacak. Cevabımızı bulduk. Depo daha geniş olarak tasarlanmış olsaydı aynı miktar su depo edilebilir. Tabii ki depo geniş olsa da yine aynı miktar suyu alabilir zaten. Depo daha dayanıklı olabilirdi. Depo daha dayanıklı olabilir miydi? Olabilirdi. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet. Merve açık hava basıncı konusuyla ilgili aşağıdaki kartları hazırlamıştır. Merve'nin hazırladığı kartlardan faydalanarak açık hava basıncı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci karta bakalım. Dağ yürüyüşü sırasında yükseklik farkından dolayı burun kanamaları görülür. Meyve suyu içine daldırılan pipetin içinde meyve suyunun yükselmesine açık hava basıncı sağlar. Kalbin pompalanmasıyla oluşan kan basıncı açık hava basıncı ile dengelenir. Kartlardan faydalanarak A. Günlük işlerde kolaylık sağlayabilir. Günlük işlerde kolaylık mesela meyve suyunu içmek buna örnek olarak verilebilir. Doğru, buna ulaşabiliriz. Olmadığı ortamda özel önlemler almadan insan yaşamı sürdürülemez. Bu kalsın. Maddelerin hareket etmesine neden olabilir. Meyve suyu daldığında pipetin içinde meyve suyunun yükselmesi, yani yukarı doğru hareket etmesi yine örneği verilebilir. Cisimlere yalnızca aşağı doğru etki eder. Böyle bir şey buradan söz konusu değil. Olmadığı ortamlarda özel önlemler almadan insan yaşamı sürdürülemez. Bu üçüncü karttan, yani açık hava basıncı olmayan bir durumda kalbin pompalanmasıyla vücutta oluşan kan basıncı açık hava basıncıyla dengeleniyordu. Eğer açık hava basıncı olmazsa vücudumuzdaki kan basıncı dışarıdaki basınçtan yüksek olur. Hareket yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Vücudumuzdan kan dışarı fışkırır. Bunu da üçüncü öncülden anlayabiliyoruz resimden. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Oktay deniz kenarında ve deniz seviyesinden yüksekliği yaklaşık 300 metre olan deniz manzaralı köylerinde aynı gün Torricelli'nin deneyi olarak bilinen açık hava basıncı ölçümünü yapıyor. Bu ölçümün yapılış aşamaları aşağıdaki gibidir. Bir ucu kapalı cam boru civayla dolduruluyor. Cam borunun ağzı kapatılarak ters çevrilip içi civa dolu çanağın içine daldırılıyor. Cam borunun ağzı açılıyor, cam borudaki civanın bir kısmı çanağın içine boşalıyor. Cam boruda kalan sıvının çanaktaki civa yüzeyine göre yüksekliği ölçülüyor. Burada ne ölçülmüş mesela deniz kenarında? 76 santimetre ölçülmüş. 76 santimetre civa. Bu yükseklikteki civanın basıncı açık hava basıncına eşittir. Oktay'ın yaptığı deneyde deniz kenarı ve köyde cam boruda kalan civa seviyeleri şekildeki gibidir. Deniz kenarında demek ki açık hava basıncı 76 santimetre civa. Köyde ise, köy neredeydi? Denizden 300 metre yüksekte bir noktaydı. Köyde ise civa seviyesi 73 geldiğine göre demek ki buradaki açık hava basıncı 73 santimetredir. Buna göre yapılan deneyle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Kilometrelerce yükseklikteki açık havanın yaptığı basınç 70-80 santim civa ile dengelenebilir. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı düşer. Buradan buna ulaşabiliriz. Doğrudur. Bu deneyle ilgili. Ülkemizin farklı bölgelerine etki eden açık hava basıncının büyüklükleri farklıdır. Buradan buna da ulaşabiliriz. Farklı bölgelerde yükseltiler farklıdır çünkü ülkemizde. Kilometrelerce yükseklikteki açık havanın yaptığı basınç 70-80 santim civa ile dengelenebilir. Yükseklere çıktıkça basınç daha da azalacak. Çünkü 300 metredeyken 73'müş bu. Kilometrelerce yukarı çıkarsak 70'ten bile aşağı iner. O yüzden bunu kabul edemeyiz. Cevabımız C seçeneği olacaktır.